Hepinize Telefonun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Orçun. Bugün e, size Wuchen'in skill ultisini anlatacağım. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi Wuchen'in e, iki adet F'si, iki adet de V'si var. E, iki F'si birbirinden farklı, iki V'si birbirinden daha da farklı. E, şimdi birinci F'yi basınca üç tane bıçak hakkınız oluyor. İsterseniz üç bıçağı F'ye basılı tutup şu şekilde ikili, sonrasında üç şu şekilde atabilirsiniz. Bu şekilde direkt e, ön tarafa daha geniş bir bariyer atıyorsunuz. Bu bariyer ne işe yarıyor diye sorarsanız da e, yani menzili saldırıları engelliyor diyelim kısaca. Şimdi menzili saldırılardan kastım sadece tüfek veya ne bileyim e, tabanca olmasın. E, Tiana'nın ultisi, Ferishen'in e, ultisi, yani Vald'ın ultisini falan filan da engellemeye çok yarıyor. Yani Vald'ın attığı ikinci ultideki o mızrakları falan filan engelleyebiliyor. O Ferishen'in attığı mermi roketlerin hepsini engelliyor. E, Tiana'nın da attığı o elleri engelliyor. Hani bayağı bir işe yarayan bir skill. Yani bildiğimiz bu Wuchen, e, Ferishen ve Tiana'nın direkt anti sayılır o yüzden. Şimdi bu e, F'lerin tek olayı tabii ki de bu kadar değil. E, attığınız her yere attığınız bıçakla bir alan açılıyor ve bu alanla beraber bir barda armorunuz yenileniyor. Ve bu sizi bir kereliğine ölümcül bir vuruştan kurtarıyor. Yani skilliniz e, kapanmadan hiçbir türlü ölmüyorsunuz. Hani şöyle diyelim. E, bir peri yediniz. E, peri bir vuruşluk. Eğer skilliniz açıksa e, o saldırıdan kurtulabiliyorsunuz. Hani ölmüyorsunuz ama şey işte skilliniz kapanınca direkt ölüyorsunuz her türlü. Hani ikinci bir vuruşa şanssız kalmıyor. Şimdi ikinci skill ise biraz daha farklı. Az önce saydığım tüm özellikleri unutun çünkü bu F oldukça farklı. Ve bu uçan çok daha geri atılıyor ve aynı zamanda bunu düşman atmanız lazım ve on saniye süreniz var. Diğeri neredeyse bir dakika mı kırk beş saniye mi neydi? Karşınızdaki birini atarsanız onda konum değişimi yapıyorsunuz. Yani ışınlanma skill'i. Ve bunu ileride birini atmak zorunda değilsiniz. Mesela şöyle havaya da atabilirsiniz. Yani böyle boşta falan da atabiliyorsunuz. Onun için de düşmanla e, menzili fark etmek için şu şekil. Gerçi menzili çok da fark ediyor. O kadar da abartmaya gerek yok. Siz yerde, o havada. Ve tabii de siz düşmandan önce geldiğiniz için bir combo devamı getirebiliyorsunuz. Şimdi birinci ultiyi e, şöyle anlatayım. Birinci ultiyi Wuchen'in açık ara en işlevsiz, en boş ultisi. V'ye basınca seçeneğiniz oluyor. Sağ klik yaparsanız ulti iptal ediyorsunuz. Sol kliği basarsanız da seçtiğiniz bir yere ışınlanıyorsunuz. Mesela şurayı seçtim ben. Mesela bir fight'a girdiniz. Şöyle fight'a girdiniz. Fight'ta ölmek üzeresiniz. Direkt V'ye bir kere basıyorsunuz. Az önce işaretlediğiniz bölgeye ışınlanıyorsunuz ve ulti bitiyor. Işınlanma ultisi. Ama ikinci ulti birinci ulti yok sayar. O derece bir ulti.
Ultiyi basıyorsunuz, iki tane V hakkınız oluyor. Ve bu V'ler e, şu şekilde çalışıyor. Düşmana tutturursanız bıçaklar targetlı bir şekilde gidiyor. Başka bıçaklar sonra bir, üç tane büyük bıçak düşüyor. Bir, bir iki bir tane sonra sonlara doğru iki tane düşüyor. Ve bu büyük e, kılıçlarda şöyle bir şey var. Stun atıyor. Hani bu büyük kılıç düştüğün şarjı vuruşu istediğiniz gibi atabiliyorsunuz. Karşı taraf peri falan atamıyor. Tabii bunları dodge'layabilme ihtimali var. E, ona karşı engelleme yapacaksınız. Hoca boş atarsanız da sadece attığınız alana doğru gidiyor. Mesela iki tane büyük şey düşüyor ve düşman onun içine sokarsanız düşman çıkamıyor. Yani ulti bitene kadar çıkamıyor. O sırada da istediğiniz gibi vurabiliyorsunuz. Ve havaya kaldırırsanız çok daha beter bir hale geliyor. Ha, sıyırdığınız ulti bile aslında bir, bir taktik olabiliyor.
やっと技をお披露。
Yani şöyle bir taktik. Tabii tutturmazsam. Düşman buradan çıkamıyor hiçbir türlü. Hani çıkması için ya kaçınma skill atacak ya da bir ultisini açıp e, kaçınmayla ya kaçacak yani. Mesela Justin Good'un birinci ultisi gibi.
脳の神秘を無視 しちゃダメだ。
Şimdi skill ulti e, muhabbetleri böyle. Benim önerim şu. İkinci ulti kesinlikle açın ama skill'ler de fark etmiyor. Yani combo falan mı yapacağım diyorsanız e, ikinci skill ama işte böyle daha çok takıma destek vereyim tarzı bir şey istiyorsanız da birinci skill. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.